Merhaba arkadaşlar, biz de yeni öğreniyoruz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere TikTok'ta dakika başına beş yüz izlenme hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu hile sınırsız, sınırsızdır arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ee, arkadaşlar yüz iki abone için sizlere teşekkür ederim. Ee, bu arada videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Ee, ben de sizler için daha iyi hileler bulup paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video sonuna kadar izlersiniz. Bir site daha tanıtacağım arkadaşlar sizlere. Ee, ilk önce ilk sitemizle başlayalım arkadaşlar. İlk sitemize geçiş yapalım arkadaşlar. İlk sitemiz bu. Ben size sitenin açıklama kısmında linkini paylaştım arkadaşlar. Mesela şimdi hangi videomuza beğeni gönderelim? E, est-, e, estağfurullah arkadaşlar. Hangi videomuza izlenme gönderelim? Mesela buna az gelmiş arkadaşlar. Buna izlenme göndermek istiyorum arkadaşlar. Bağlantı linkini kopyala, kopyala diyoruz arkadaşlar. Ee, buraya yapıştırıyoruz. Gönder diyoruz. Açılan kısmında arkadaşlar, e, buradan beş yüz yaz, e, yazıp gönder diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Gördüğünüz gibi beş yüzü göndermeye başladı arkadaşlar. Gönderim başarılı diyor arkadaşlar. beş yüz miktarı gönderim başarılı. Şimdi arkadaşlar TikTok'u kapatıp yeniden açsam ben. Ee, diğer sayfama geçiş yapayım arkadaşlar. <clears throat> Yanlış sayfam açıldı. Bakalım arkadaşlar, iki yüz altmış yedi oldu arkadaşlar. <clears throat> Ee, arkadaşlar site bazen beş yüz, bazen üç yüz, bazen iki yüz yani oluyor. Çünkü sınırsız bir şekilde göndermek mümkün olduğu için e, arkadaşlar bazen az bile gönderiyor. Şimdi bir daha e, deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika dolmamış. Ben bir dakika olana kadar isterseniz videoyu durdurayım. Arkadaşlar bir dakika geçti. Yeniden gönder diyelim. Gördüğünüz üzere yeniden gönderiyor. Başarılı bir şekilde gönderildi arkadaşlar. Şimdi bir kontrol edelim isterseniz. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar beş yüz altmış yedi oldu arkadaşlar video izlenmemiz. Şimdi arkadaşlar hazırsanız ikinci sitemize geçiş yapalım. TikTok'tan neden çıktım ben? <clears throat> Arkadaşlar ikinci sitemiz bu. Ee, kendisi Rus sitesidir. Sitesini araştırıp buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> E, bu sitede e, kendi profilinize girmiyorsunuz arkadaşlar. Sizlere önereceğim, e, yani önerim sahte bir hesap oluşturun arkadaşlar. Neden derseniz çünkü e, burada coinsler kazıyorsunuz arkadaşlar. E, birilerinin fotoğraflarını beğeniyorsunuz, birilerini takip ediyorsunuz. E, coinsler kazanıyorsunuz. Bu coinsler sayesinde de e, kendinize takipçi, izlenme, e, beğeni vesaire e, birçok e, şey gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. E, mesela ben buraya fake profilimi ismini giriyorum arkadaşlar. Bir saniye. Devam ete tıklıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana e, kod gönderecek. Bir kişi benim fotoğrafımı veya videomu beğenecek. Onun isminin sonunda dört rakamlı kod olacak, olacak arkadaşlar. O kodu buraya girmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Ha, diğer e, profilime geçiş yapmam gerekiyor arkadaşlar, kodu görebilmek için. Ha, bir saniye arkadaşlar. <clears throat> Ha, gördüğünüz gibi arkadaşlar kod gelmiş otuz yedi otuz dokuz. Kodu buraya girelim. Devam ete bas basalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi profilim burada açıldı. Arkadaşlar takip et deyip dört coins kazan diyor. Takip edelim birilerini. Biraz coins kazdıkça arkadaşlar ben size sitenin işleyişini göstereceğim arkadaşlar. Nasıl kendinizi takipçi vesaire beğeni ve izleme nasıl gönderirsiniz onu size gö göstereceğim arkadaşlar. Biraz coins kazalım. <clears throat> Ee, bir de arkadaşlar burada bazen beğeni de geliyor. Beğeniye bir coins veriyor. Siz e, beğen, beğendiklerinizi profilinizde açık tutmanız gerekiyor. Yani nasıl yani? Beğendiğiniz şeyleri başkaları da görmeli. Ee, mesela bura, bu kısımdan yapabilirsiniz onu da gizlilikten. Ee, videonuz, videolarınıza yok, bu değil arkadaşlar. Kimler videolarınızı yok. Bir saniye arkadaşlar. Ha, beğendiğiniz videoları kimler görebilir? Herkes diye arkadaşlar onu aktif etmelisiniz. Şimdi bir saniye arkadaşlar. Biraz token, e, coins kazalım. Sizlere işleyişini göstereceğim arkadaşlar. Ha, bazen böyle hatalar oluyor. Gördüğünüz gibi verdi coins'im arkadaşlar. on altı coins olmuş. Biraz daha kazalım. Yeniden verdi. Gönderi beğen diyor. yirmi.
Ya artmadı nedense arkadaşlar. Bence beğenide e, beğeni bozuk arkadaşlar. O yüzden artmıyor. Beğeni kısmından vermiyor nedense. Bir bakalım takip kısmı. Buradan geç diyelim arkadaşlar. Bir saniye. Ah, geldi arkadaşlar. yirmi dört coins olacak arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. dört coins de verdi arkadaşlar. yirmi dört coins'umuz oldu toplamda arkadaşlar. Şimdi nasıl gönderebiliriz arkadaşlar? Onu sizlere göstereyim. Buradan en üst kısımda ikinciyi seçiyoruz arkadaşlar. Mesela ben şimdi <clears throat> e, beğeni göndermek istiyorum. Bakalım coins'im yetecek mi arkadaşlar? Aa, bir de beğeni göndereceğim video size göstereyim arkadaşlar. Kaç beğenisi var ve gönderdikten sonra kaç beğeni gelecek arkadaşlar. Onu sizlere göstereyim. Ben diğer hesaba göndereceğim arkadaşlar beğeniyi. <clears throat> Mesela hangisi olsun? En son paylaşım olsun arkadaşlar. En son paylaşım olsun arkadaşlar. Buna gönderelim. Buraya linki yapıştır diyelim. Devam ete basalım arkadaşlar. Bekleyelim. Ha, beğeni için e, yetmiyor arkadaşlar. yirmi yedi olması gerekiyormuş. O zaman ne yapalım? İzlenme gönderelim biz de. Beğeniye yetmiyorsa biz de izlenme göndeririz. İzlenmeye yetecektir. Bir kere göndermişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on tane göndermişim ama site bana, bana dört tane daha e, bedava vermiş. Şimdi tekrar daha yeniden göndereceğim arkadaşlar sizler için. Bu videomu göndereceğim. E, on, biz yirmi diyelim arkadaşlar bu sefer. Bu kısma dokunuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi videomuzun işlemini alt kısmı aldı. Arkadaşlar e, izlenmenin biraz gelmesi vakit alıyor arkadaşlar. E, ben sizlere e, buradan e, kendinize takipçi, beğeni nasıl atabilirsiniz, ne kadar coins lazım onu biraz anlatayım arkadaşlar isterseniz. E, arkadaşlar <clears throat> buradan e, isminizi giriyorsunuz. Mesela takipçi atmak istediğiniz profilin ismini bu kısma giriyorsunuz. Ben sahte e, profilimin ismini gireceğim arkadaşlar şimdi. on takipçi arkadaşlar doksan üç coins diyor. Mesela ben diyelim ki yüz atmak istiyorum. Ne kadar istiyormuş? dokuz yüz otuz coins istiyor arkadaşlar. Diyelim dokuz yüz otuz coinsiniz var. <clears throat> Yani biriktirdiniz. Buraya yüz yazıp e, <clears throat> <clears throat> Göndere basıyorsunuz ve sizi e, işte <clears throat> sizin gönderiniz işlemi anlıyor arkadaşlar ve e, takipçileriniz gönderiyor, gönderiliyor. E, şimdi beğeni kısmını sizlere göstereyim arkadaşlar. Beğeni göndermek istediğimiz e, yere <clears throat> paylaştığımız videonun veya resmin linkini buraya yapıştırıp devam et diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi altı istiyor arkadaşlar coins on beğeni için. Buradan yüz dediğimizde iki yüz altmış coins, bin dediğimizde iki bin altı yüz coins arkadaşlar. <clears throat> Buradan da aynı şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir kontrol edelim bakalım e, izlemeye göndermiş mi arkadaşlar? Bir, bir kişi izlenmiş diyor arkadaşlar. Bakalım bir kişinin yüz yirmi üçtü arkadaşlar. Bakalım yüz yirmi dört olmuş mu? <clears throat> yüz yirmi dört olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, bin iki yüz yirmi dört olmuş arkadaşlar. bin iki yüz yirmi dört. Gördüğünüz gibi biraz önce bin iki yüz yirmi üç bir kişi daha izledi videomuzu. Yani böyle arkadaşlar hepsini gönderiyor. Takipçi mi diyeyim, beğeni mi diyeyim, yorum mu diyeyim, izlenme diyeyim, hepsini sizler için gönderiyor arkadaşlar. Videomuz arkadaşlar bu kadar. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ki ben de sizler için yeni videolar çekip paylaşabileyim. Arkadaşlar bir sonraki videomuz ne ile ilgili olsun? Bununla e, bunu bununla ilgili bana yorumlarda bildirirseniz ben de sevinirim ve sizler için e, sonraki videomu istediğiniz bir video çekip paylaşabilirim arkadaşlar. Yani istediğiniz bir hileyi araştırıp bulup sizler için çekip paylaşabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen e, video beğenip kanala abone olmayı unutmayın e, ve e, yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.